Arkadaşlar merhaba. Bugün bayağı bir uğraştım. Kayıtta değildim tabii. Siz görmediniz. Ben burada 500K para kastım. 500 bin para kastım. Şimdi bu paranın hepsini neye harcayacağız diye sorarsanız. Şu an birinci slotu aldım. Elektrik güçlerini öğrenmeye. Yemin edin. Yemin ederim. Şimdi almaya gidiyorum. Skyland'ın oralarda ya elektrik güçlerini öğreten adam. Sonra belki Dark tipi tekrar alırım. Çünkü 150 bin para kasmak kolay. Ama yani 500K düşünsen 350 çıkıyormuş gidince. <laughs> Öyle bir şey olsaydı kendimi yok ederdim he. Kaç para kalıyor bezde? 150K. 300 değil değil mi? 550. Nerede? Şurada bakın Mass Scientist. Şimdi adamım bana bak ver yoksa seni öldürürüm. Ha tamam 500. Tamam. Öğrenelim mi arkadaşlar? Ben elimde tutacağım, bir anda ona dönecek. Böyle. La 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 la. Şimdi bunu kasmaya şelaleye gidiyoruz. Şelale. Nehir. Neydi onun adı? Tabii arkadaşlar bu yeni özelliğim ya. Ya 500 bin harcadım ya. Bu kadar da şey oldu. Ya demin 500 bin param vardı şimdi. Arkadaşlar bu bölümde kasabildiğim kadar kasacağım. Tüm skill'leri açamam diye düşünüyorum. 200 tane skill var. Ben bunun 110'a kadar açtım. Yani bakın ben en fazla bunda bile neydi? Meyvemde bile 197'yim yani 3 mastery daha var 200'e. Ancak 100'e kadar falan. Yüzde zor gelir de. Onu da bilmiyorum he. Ah. Neyse şey yapacağım. Saber ölümcül rush attım. İlerletiyor beni sonuçta. Geldim geldim geldim.
Çeşme nere? Gel bakalım. Bir tanesini alıyoruz. Bununla vuruyoruz önce. Auramızı da açalım. Artık elimde auram var. Bakın eskiden bacaktaydı aura. Amcanı azalttım, bunu öldüreceğim. Öldü. <laughs> Aa, 30'a kadar kastım. Pek de kasmadım. 30'a kadar kastım. Ben böyle bir 40 falan bekliyordum da 30'a kadar kastım. Garip bir şey. Neyse tekrar vuruyorum. Ha, 38 yaptı. Ay neden bu kadar az yapıyor bu? Bilen var mı? Bunun adı neymiş acaba İngilizce? Olmaz. Bir 40 yapalım hadi. Tam 43 yaptım. Ben bir 50 özelliğimi görmek istiyorum ilk. Yani görmezsem ağlarım. Beni ağlatır oyun. Yani. Bugün şu 50'yi açamazsam zaten benden video boşuna gider. Yani video konusu olmaz ki. Videonun başlığı şey olsun. Elektrik güçlerini satın aldım ve <laughs> onu neydi? Geliştirdim. <gasps> Ya ben bunu... Aklım yok muydu benim? Neden bunu öldürdüm? Aklım yoktu benim. Ben bunu öldürmeyecektim ki. Neyse vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Öldü, tamam. Yeni skillim açıldı. Kullanıyorum. Oo, güzelmiş. Ama uzun süre. Yani bakın kullandım, zıpladım, bir anda elektrik yapıyorum. Alan hasarına bakacağım, durun. Oo. Ne şey, kendi adamda denerim de. Şimdi yeni adaya geçtim ben de, buradan haber vereyim. Ben neden F11 aç? Kayıtta falan değilmişim, düşünsenize. Yani şu an ben bunda elektrik ustalık seviyelerini arttırıyorum yaparak. Yani bugün bir 100. skill'i göreceğim. Görmezsem valla içimde kalır. Yani Dark City bir 91'e kasmak daha kolaydı bakın. Yemin ederim daha kolaydı. Şimdi bu da ama elektrik böyle biraz zor. Bence bunun şey skill puanları artmış.
Bunu öldüreceğim bak. <laughs> Kaç salisler bilmiyorum. Zımbayla öldüreceğim. Zımba gücü adına puh, zımba yaptım adam. Zımbattırırım adamları böyle. O benim para daha yeni mi aldım be? <laughs> Ya o adamları tek öldürünce şey yapıyor zaten. Ben şöyle adamın yanına gitsem böyle öldürsem. Aaaa, korkuyorum, korkuyorum. Öleceğim. Biliyordum öleceğimi. Bakın, öleceğim dedim zaten. Tam ölmeden önce dedim. İsterseniz videoyu yavaşlatarak izleyin. Tam ölmeden önce dedim. Vallahi tam bir salise önce dedim. <laughs> Bir salise. J açayım da auramla daha fazla vuracağım ya, unutmayın. Ya. Şu an şelalede kasıyorum. Neden şelalede kasıyorsun derseniz. Çünkü bura en fazla veriyor oyundaki. Yani oyunda daha fazla veren yer yok. Benim point'im fazlaymış. Point'im az mı diye bakıyordum da. Ben seni şimdi zımbayla öldüreyim mi? Puh, öldüm. Bu videoda gelişi bakın şu bak ellerim böyle. Şu tüpenin gücüne bakın. Ellerimden elektrik çıkıyor. Elektriklendi. Zımba. Dur, bir şey deneyeceğim. Bakın bunda combo yapayım mı size? Ama light meyve bakın. Bunu şöyle yani bakın. Siz ağır olmayadan göstereyim. Çünkü siz bazı kişilerimiz ağır olmayabilir. Geliyoruz. Buna basılı tutuyoruz. Tuttuktan sonra ikiye tıklayıp Z diyoruz. Bak combo olmadı da şöyle de yapabiliriz bakın. Bakın çünkü bırakınca ben şunun böyle C bir özelliğini şunu kullanırız ve ona bir anda bayağı bir kötü şey yaparız. Ya da belki şey bakın şöyle. Siz onu daha iyi yaparsınız da ben yapamıyorum şu an, pek elim alışık değil kombolara. Ya şu chat'i de kapatayım biri. Aa, ben bunu öldürdüm. <laughs> Bunu öldürdüm yine. Nereye gitti be? Adam gelmiş demin. Bakın ben buradan gitmek istiyorum. Şu büyük adamlar bu bana tek at. Bu nasıl? Neyle uçuyor bu, pardon da. Neyle uçtuğunu bilmiyorum.
Ben bunları öldüreceğiz arkadaşlar. Kaptanları öldüreceğiz. <gasps> Boss'u öldürelim mi? <laughs> Bu adanın boss'un nerede olduğunu biliyorsunuzdur herhalde. Hem ne kullanıyorsun? Şimdi ben seni öldürünce 65'e mi kadar kasacağım? Gerçekten. Ben bunu öldüremem adamlar büyük ihtimalle. Ve artık hem şey yani zor gelişen hem de ya az vuran bir şey yani. Öyle fazla vursaydı bir şey derim de buna. Ha, az bir de vuruyor. Bu tek atar bunlara ama. Şimdi bu şey kesin. Bu güçlü. Bu güçlü. Bu güçlü, bu güçlü. Ha, ben öldürmem lazım. Bunların özellikleri ne? Bunlar ne kullanıyor da bunu yapıyor? Rumble falan mı? Rumble'a böyle bir şey de. Rumble'a benziyor. Ama ben burada elektrik güçlerini kullanıyorum. Elektrik karşısında hiçbir şey yapamaz. Ya nasıl öldüm be? 1000 canla da ölmem. He. Şey. 1000 canlı. Server değiştireceğim resmen şu adamlar yüzünden. Arkadaşlar Pro server alayım mı soruyorum. Pro. Al derseniz alırım ben. 200 Robux'u yapıştırırım. Yani bir de 200 Robux'muş. 69'a kadar 70'e kasarsak artık gerek kalmayacak bir şey yapmamıza. Çünkü 70 artık 30 yani. <laughs> Anladınız. Ya, ölüyordum. Ya Dark Steve'i bu kadar kasmadım. Bunu kasıyorum gerçekten. Neden onu da bilmiyorum ama. İlk özelliği zımba. Zımba. Zımbaladım. Beni zımbalamasın şimdi o. Ya öleceğim. Öldüm. Öldüm dedim de yani öldürdüm diyecektim, anladınız siz. Fazla gel gel gel. Adam sen gel. Adam sen gel. Geldim vallahi de geldim. Adam olduğu için geldim. Ama iyi adam değil. Tek attı. <laughs> Tek yedi. Tek yedi dersen. Ne? He.
Elektrik tak, yani takla gibi bir şey diyor bize. Ama bugün 100'e kadar pek kasamayacağımı düşünüyorum. Ya. Yani 100'e kasarsam iyi. Biraz da kendi adamıza gidelim. Değil mi? Şimdi burada ben böyle hani Magma Adası'ndan gittim biliyor musunuz arkadaşlar? Magma Adası bana kötü geldi. Ben yeni adaya gittim. Bakın bu ada. De Neptün. Bak. Ha, balık savaşçısı varmış burada. İstiyorum bu görevi. Ha, bana diyor ki bu göreve layık. Şöyle bir şey denersem ne olur? Sonsuza dek gidiyor mu burada? Yok. Bir sınırı varmış. Hı. Ne yapıyor? Aa, Fishman baga soktum adamları. <laughs> Ama hasar veremiyorum ben de. <laughs> Ya ne vurayım? Ne vurayım? Yani burada baga sokacak bir yer yok mu da sokan? Bana level... Yani şimdi bir de bunlar benim seviyem alınca zorlanıyorum. Baga sokacak bir yer de yok. Yani böyle zor oluyor. Ama ilk bir böyle kaç durun. İkinci görevi almak kaç bakacağım. Kaç? 85 400 mü? Abart. Abart, 400 level bu videoda olamam ben. Oyuna bak. Ya. Ya bir kere de rahat bırakın ya. Görevlere bakayım ben ya. Yüzerek. Arkadaşlar ben şey istiyorum. Ne göstereyim? Bu. 90 mı? 90 az gibi. <laughs> Soru işareti, soru işareti. Satın al diyeceğinde 400 Robux aldığını görüyoruz. Oyun peslerinden Dark Blade Mythic var da. Ama en meyve bilirse en güzellerinden. Bakın ben şunu alacağım bakın. Bunu almazsam vallahi benim. Ama zamanı gelince. Ben şunu alacağım. Şu şey. Suda yüzen çıksın bakın. Suda yüzen çıkmazsa ağlarım. Çünkü o suda yüzen. Onun adı suda yüzen. Fishman, Fishman. Senin adın Fish'se benim adım da Man. Fish, fish, fish.
Bugün şey. Aa, bundan geçemiyormuşuz. Ben her şeyden burada geçebiliyoruz sanmıştım. <laughs> Alacağım, alacağım, alacağım. Ben bunlar neden hiç özelliklerimi kullanmıyorum bunlar karşısında? Neden gerçekten ama? Aa, orada. <gasps> Oha. Ben ona şimdi öldüreyim mi onu? Böyle böyle öldüreceğiz. Son 4. Yani bakın ben bunları hiç özellik kullanmıyorum çünkü acıyorum. <laughs> Çünkü acıyorum bakın. Bunlardan bir... Şu an bana vurabiliyorlar hala. Ben auraları açık herhalde. Bunların aurası ne ki anlamadım. Açtım, açtım. Aa, hepsi dağıldı şimdi. Dünyanın en kötü şeyini yaptım. Bir ikisi şuradan, şu ikisi gelsin. Ben şunlardan. Bak elektrik güçlerimizi hepinizin üstünde kullanmayın. Onlar istedi. Bayağı bir. Şimdi ben onlara tek. Şöyle öl. Öl. Sen de öl. Bunu öldüreyim dur. Aa, öldüremedim. Bir a ne? Buna görev alamamışım. Ya şu rastgele doğma yerini benim. Ya. Bir kişi daha alacağım. Bu bittikten sonra J şey bunu aldıktan sonra şey yapacağım. Son vuruşları şey zım şey şu elektrikle yapacağım. <laughs> Yetti bak, yetti yetti. Fishman. Bana vuramadığınız zaman ağlayacaksın zaman. Şu an bende elemental bir meyve var. Bakın onu da unutmayın. Yani bunların aurası var mı da bana vurabiliyorlar gibi hissediyorum. Sanki auraları var ya da yok. İkisinden biri zaten. Ha, level up. Bunlar bana vurabiliyor mu? Bunların aurası kapalı, tamam. Vuramıyorlar bana büyük ihtimal. Heh, tamam. Ha, arkadaşlar oyun rahatladı be. <laughs> Buraya istediğin kadar dene. İstediğin kadar. Artık oyunda kasmak kolay olacak. Ama bazıları auralı. Çünkü Magma Adası'nda öyleydi yani. Yaklaşa basamıyorum. <laughs> Arkadaşlar o zaman bu video şurada bitsin. Ah, Atlantis varmış. Neden söylemiyorsunuz? Burada kim var? Ne? Burada kim var be? Bu kim? Sen kimsin abi? Kral. Ben bir durun.
Ha, görüyor ama benim. Şimdi bana tek atacak, göreceğim. Ha dedim ama. Tek atmadı da. Attı bir şeyler. O boss bana sal. Ben arkadaşlar oyuna şöyle bir şey gelsin mi? Bakın. Ben bu oyunu söyleyeceğim resmen Blox Fruit'te. Diyeceğim ki oyuna şöyle bir şey ekleyin. Neydi? Görev almadığımız sürece o yaratıklar bize vurmasın. Biz de onlara vuramayalım. Güzel olmaz mı? <laughs> O sırada herkes olmaz derken. Ne? Nasıl ya? Hı. Sen gel. Geliyor mu? Geliyor. Geliyor. Şuraya geçiyorum ben. Onu baga soktuk. Oha, attı asasını, garip bir şey yaptı da. Anlamadım ne yaptığını. Arkadaşlar şu şeyin düşerse şunun şeyi. Şuna ona ah bir yerlere sıçrıyor yine, nere? Şunun asası düşerse <gasps> oha! Ne yaptı bu adam? Pardon da adam form açtı. Yeni form. Adam ne yaptı? Pardon, adamın saçı falan çıktı, anlamadım. Ben o saçları hiç görmedim. Bir şey oldu, adam bir şey yaptı böyle. Anlamadım. Bir güç patlaması gibi bir şey yaptı. Canım mı yenilendi acaba? Aa, bug'a girmiş. <laughs> Bug'a girmiş arkadaşlar. Onlara... Arkadaşlar bunun canı nasıl yenilendi? Bir şey oldu böyle, canı yenilendi. Yine mi yenilendi? Yok, yine yenilenmemiş. Buraya girdim. Gel. Gelemiyor ki. Aa. Ah be. Hepsini öldürüyor. Aa, ağzının şeyi değişmiş tipi. Buna ne oluyor? Bir şey oluyor. Demin ağzının tipi böyle şeydi. Açıktı ağzı. Yani bu oyunda beni şaşırtıyor yani. Şaşırtmıyor değil. Ya sırf gıcıklık olsun diye yapıyor boss bunu. Resmen ben ona gelmeyeyim, yaklaşmayayım. Sen bana yaklaşamaz. Ya bu videoda boss'u kesemezsem rahatlamayacağım. Boss sen de anla bunu. Yani ben anlamayayım. Gel bakalım. Tamam, böyle öleceksin. Böyle öleceksin işte. Öldün. Tamam. Ben şimdi şurada videonun şeyini alacağım. Level kaçtaydık videonun başında? 76 idik herhalde. Tamam arkadaşlar, video burada bitsin. Görüşürüz. Bay bay.